Video başlasın. Allah ne? Tamam başlasın işte yani bu kadar. Eee lan. <laughs> Hop. Kardeşim bak burada bir tane adam varmış. Bizi kurye yapacakmış. Evet kur e, iki, iki dolara kur, kurye kuruşcu adam kurye yapabilirsin. Ya tamam konuşmaya konuşmaya konuşma mal ya al al bakayım şunu. Lan havada uçuyor. Havada uçuyor. Oo! Evet. Artık gidebiliriz değil mi kardeşim? Evet. Parayı da verdik. Az önce çok kötü bir olay yaşandı. Neyse. Hey, hey bana beş milyar milyar tane hamburger lazım. Ve kola lazım. Tamam tamam hemen getiriyoruz. Bunu ilk kim getirecek? İlk ben getireceğim. Oh! İlk ben getireceğim. İlk ben getireceğim. Ee, ilk ben getireceğim. Ee, neyse. Ee, tamam dur bekleyin. Hop. Hop. Hamburger. Yeni hamburger alayım bakalım. Oh, teşekkürler, teşekkürler. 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 Tamam, tamam. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Alın bırakın. Teşekkürler. Teşekkürler. Yavaş ayı. Evet. Yemeğini. Ben eski halimle devam ediyorum kuryeciliğimi. Neyse Allah. Allah. Annem. Kaka go dia sepnita. Kokona. Abicim bak. Abi biz bir kurye olamadık biliyor musun? Evet ben de havada uçuyorum. Hop. Oh. Neyse. Aa, bu insan mı? Aa, abi insan mı? Abi insan mı? Aa, aa, insan mı bu? Evet. Evet, evet, mükemmel, mükemmel. Şimdi de buluttaki bile şey yapacak bir şey. Hadi ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Oo.
Allah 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 Allah. Uçarak mı gidiyor? Oh. Hadi kafama niye düşüyorsun ya? Uh. Motoru alalım şunu. La kardeşim kardeşim ne olsun neyse. La ben buradayım. He. Neyse. <laughs> Bu benimdi galiba. Hop. Ne kadar mutluyuz. Ben kuyuya oydum. Lan. Ay oğlum senin burada ne işin var? Asıl senin burada ne işin var? <laughs> Lan, lan ben kendim la ya karakterler karıştı. Hep. Gördüm gördüm adamı gördüm. Oo, aa, Allah lan. Oo, oo, adamı gördüm. Oo, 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 oo. Uyudu oldum, uyudu, uyudu. Kardeşim adam öyle ne yapıyorsun öyle? Kardeşim, kardeşim uyudu oldum. Yardım et. Oh. Kardeşim uyudu oldum. Bir an uyudu oldum. Bulutun uydusu oldum. Lan adam bulutlarda mı yaşıyor? Bir saat sonra. Ölümsüz adam. O ölümsüz adam. Tatlış yanaklı ölümsüz adam. Ölümsüz adam. O ölümsüz adam. Çılgın çocuk o ölümsüz adam. Ya daha tekrar çık. Lan adam bulutları tekrar çıktı. Neyse ben gidiyorum adamın uydusu olmaya. Lan merhaba merhaba merhaba. Oo! Bir adamı doğru düzgün şu çıkartabilsek. Allah adamın yaşadığı yer. Oh. Ya Allah'ım. Bir yere düştüm de. Aa şöyle bir şey yaparsam ne olur?
Yoksa doğalı mı bu bilmiyorum ki yani. Çok büyük ya. Bak şundan iki tane yesem para yeter. İki günlük bütün çilek
Allah kardeşim! Kardeşim gitti. Kardeşim. Şu buradayım buradayım. Aa! Tamam tamam bak bu yine çok üşüyorsun. Ya bastım zaten ya zaten. Oğlum sen mezun olmuşsun.
Fotoğrafı çeken kişi iki tane donut sipariş vermiş ama dükkan kapanacağı için hani abi eli uzak
Basarım. Ee. Ben de şöyle bir şey yapacağım o zaman.
saatine yakın sipariş verirseniz belki size de böyle.
Abi bu ne? Bunu nasıl yiyecek?
O zaman ben de böyle yaparım. Al bakayım.
Donutlar şurayı oranlarsak burada kaç donut var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane falan donut karışımı var.
Öyle. Hı.
Bundan sonra kapanışa yakın sipariş verelim. Bunlar yaban mersini değil mi ya? Abi biz şeker yesin diye alıyoruz yani.
Lan kafama girdi neyse ya.
Ya elma gibi. Şimdi yine şunu soracağım. Bunlar hormonlu mu?
Neyse.
Pahalı mı bu? Yani bunu yemek iyi mi?
Oğlum sana size bir tane size beş mi? Aa, kim odumu giymeyi unutmuşum tamam.
Ne bu sadece?
Ee, merhaba merhaba. Lan sen sen kimsin lan, bizim taklidimizi yapıyorsun? Hmm. Aa, oh. Lan, lan havada yürüyor neyse. Lan sen kimsin de benim? Lan kardeşime vurdum yanlışlıkla. <laughs> Uh. Kardeşim Allah'ıma geliyor. Uh, lan. Lan bir dur be kardeşim ya. Kardeşim. Kardeşim kardeşim kardeşim. Kardeşim kardeşim. Kardeşim ben öldüm galiba.
Çok iyi olur. Aha, ani fren.
He, o kardeşim değil mi? O kardeşim mi? Evet. Bu kimin doğum günü la? E, yapabilirsiniz doğum günü. beş yüz altı bin beş yüz doksan iki bin beş yüz iki yaşına girmiş. Oo, beş yüz iki bin beş yüz doksan iki yaşına mı girmiş? Oo, öyle miymiş? Ya kuryerle devam edilmişti ya. Al, al kurye motoru. Ve bunun daha sonuna gidiyoruz. Dünyanın en değişik maceralarını yaşadılar. Biliyorum ama bu kurye motoru niye böyle diyor? Hadi boy boy.